Şimdi o halde hani tutum bu kadar önemliyse tutumun nasıl oluşturulacağını konuştuk. Peki tutumun temelinde ne var? En özünde, bakın adım adım geldik. Tutumun temelinde ne var? Özgüven ve özsaygı vardır. Temelinde bilgi ve tecrübe olan özgüven ve özsaygı gelişir ve kuvvetlenir. Ama temelinde bilgi ve tecrübe olmayan özgüven ve özsaygı kişiye zarar verir. Özgüven ve özsaygı yüksekse bakış açısı önemlidir, olumludur. P eşittir P sağlar kişi ve parazitleri azaltır. Ne demek istiyorum? Bakın orada bir resim görüyorsunuz. O resimdeki kişi Engin Baytar. Engin Baytar 1. Lig'de Galatasaray'a transfer olduğunda yıldız bir futbolcu adayıydı. Geleceği parlak ama cidden yıldız bir futbolcu adayıydı. Fakat henüz daha ilk maçında, biliyorsunuzdur hikayeyi, oynadığı ilk maçta baskı ve stresi yönetemedi kendisine yapılan hareketten sonra. Orada gördüğünüz hakem Cüneyt Çakır'ı yakasından tuttu, 1,5-2 metre kaldırarak taşıdı götürdü. Sonra kırmızı kartı gördü, 11 maç ceza aldı. Sonra hayatı bitti. Birinci lig hayatı bitti. İkinci, üçüncü lig hayatı başladı. Niye? Çünkü kişilik, tutum, davranış, futbol bilgisi bir tarafa, futbol bilgisi ile sonuca götürecek tutum davranışlar bir tarafa. Ne oldu? Şimdi bakın, yani konuştuğumuz bütün bu konulara çok güzel bir örnek teşkil ediyor Engin Baytar. Yani gelecek vaat eden, bilgisi gayet iyi, yeteneği gayet iyi olan bir çocuk, software dediğimiz yazılımı eksik olduğu için, tutum davranışları eksik olduğu için, birinci ligdeki futbol maçının stresini yönetmekten mahrum kaldığı için, öğretilemediği için, olgunlaşmadığı için ilk maçta gelecek o güzel futbol kariyeri sonlandı. Buyurun. Konuştuğumu çok güzel örnekleyen bir hikaye oldu. O halde öz saygı nasıl gelişir? Sorumluluk üstlenerek, problem çözerek, akıl teri akıtarak, adanarak ve bedel ödeyerek. Öz saygı nerede gelişir? Hayatın içinde, zorluklar karşısında gelişir. Çünkü bu sebepten öz saygı ve özgüven tutumun en temelinde, kişiliğin içerisinde, kişiliğin en önemli yapı taşlarından bir tanesi.
Hayatın zorlukları bu sebepten insana yetişkin dilini öğretir, duygusal çeviklik kazandırır, psikolojik bağışıklık sistemini güçlendirir. Tutum ve davranıştan bahsediyoruz. Dikkat edin bakın. Software'imizi geliştirmekten, potansiyeli performansa dönüştürmek için ihtiyaç duyduklarımızdan konuşuyoruz. O halde adanmak, zorluklar karşısında dik durmak, baskı ve stres altında sakin kalabilmek ve olumlu tutum çok önemlidir bizim için. Ama çok önemlidir. Bu bizi psikolojik sermaye zenginliğimize götürüyor. Ne demektir psikolojik sermaye zenginliği? Olumlu tutum vardır psikolojik sermayede. İyimserlik vardır, yetenek vardır, yeterlilik vardır, baskı altında sakin kalmak vardır ve umut vardır. Bir insanın psikolojik sermayesi hardware'inden daha çok önemlidir. Çünkü psikolojik sermayesi bir çember üste çıktığınızda tutum ve davranışlardır. Bir çember daha üstüne çıktığınızda yazılımdır. Bir çember daha üstüne çıktığınızda artık üst taraftan baktığınız zaman size sonuç üreten kişiliğiniz. O halde psikolojik sermaye bir kişinin tutum ve davranışlarının merkezi ise duygusal repertuarı ve psikolojik sermayesi zengin olan insanın öz saygısı yüksektir. Bu tür insanlar iyi insan olma şansı yakalar. Şimdi konumuz gereği anlatılarda bulunuyorum. Ama bilmelisiniz ki öz saygıyla özgüven farklıdır. Ben öz saygıyı önemserim. Özgüven dış değerlendirmelere açıktır ve tehlikelidir. Öz saygı kişinin kendini değerlendirmesidir ve sınırlarını bilmesidir. Mesela bizim toplumumuzda öz saygısı düşük, özgüveni yüksek insanların sayısı daha çoktur. Yani şu an konumuz gereği detaylandıramayacağım. Ama bilmelisiniz ki özgüven ve öz saygı farklıdır. Öz saygı çok önemlidir. Kişinin kendi sınırlarını bilmesidir. Bir insan kendi sınırlarını bildiği zaman potansiyelini bilir, performansını ona ayarlar ve kendi kişilik özelliklerinin farkına varır, duygusal sermayesini güçlendirir, iyi insan olma şansını arttırır. Peki iyi insan olmak nasıl bir şeydir? Sıradan gibi görünen işleri yapan insanların emeğine saygı duymak, iyi insan olmak. Senin kadar şanslı olmayan insana şans vermek, yardım etmektir. İyi insan olmak. Gücü kendine yetmeyen insana iyi davranmaktır. İyi insan olmak. Bedelini ödeyerek bir şeye sahip olmaktır kardeşim. İyi insan olmak. Bedelini ödemediğin bir şeye sahip oluyorsan iyi insan değilsin sen. Bedelini ödeyeceksin. Bedelini ödediğin şey seni iyi insan yapar. İyi insan olmak durduk yerde olmuyor çünkü. O halde Olumlu duygusu yüksek, tutumu yüksek, içindeki kendisini keşfetmiş, zirve performansını yakalamaya sevdalı insanlara baktığımızda yeterlik duygularının yüksek insanlar olduğunu görüyoruz. İç motivasyonları yüksek insanlar olduğunu görüyoruz. Proaktif davranış gösteren insanlar olduğunu görüyoruz. Reaktif değil, dikkat edin. Proaktif bambaşkadır. Önce davranıp sonra düşünen değil, önce düşünüp sonra davranan kişiler olduğunu görüyoruz. Şu an giderek artan oranda dışarıdaki sosyal hayatta maalesef önce davranıp sonra düşünen insanların sayısının giderek arttığını görüyorum ben. Çok üzücü. Profesyonellik iş hayatında olur. Olgunluk, olgun insan olma sosyal hayatta olur ve birbirini besler. Hem iş hayatındaki profesyonelliğin hem de sosyal hayattaki olgunluğun en önemli göstergesi önce düşünüp sonra davranmak. Hani profesyonellik eğitimleri veriyorum şirketlerde. Orada üzerinde çok duruyorum örneklerle. Şimdi bu tür insanlar seçilmiş ve kazanılmış davranış gösteren kişilerdir. İlişkilerinde seçilmiş davranış gösterirsen karşı taraftaki kişi de sana seçilmiş davranış gösterir. Ahlaklı davranış temelinde kendine saygısı olan insandır. Saygı görmek için saygı göstermesi gerektiğini önce bilen, farkında olan insan. Bu tür insanlar. Şimdi sona doğru giderken size bir bonus yapacağım. Ziya Bey, bir bonus yapabilir miyim?
Tabii hocam, lütfen. Zaten bu akşam bir bonus oldu başlı başına bütün dinleyen arkadaşlarımız için.
<laughs> Güzel. Çok güzel bir bonus geliyor. Yani cidden tam da bu noktada, yani dinleyicileri zihinsel olarak yaptırdığımız birlikte yolculuğun şu geldiğimiz noktasında çok güzel bir zihinsel bonus yaptırtmak istiyorum. Şimdi baştan beri içimizdeki bizi keşfetmekten, P eşittir P'yi yakalamaktan, hardware'i software'e dönüştürmekten, Kronos Kairos'u eşitlemekten bahsettik. Şimdi burada kişiliğin ahlaki tarafı çok önem taşır. Yani insanların ne yaptıklarını anlamak için davranışlarına, neden yaptıklarını anlamak için de ahlaki değerlerine bakmak lazım. Bir insan içindekini keşfedebilmesi için ahlaki değerlere yakın durması lazım. Ahlaki değerlerden uzakta durarak içindeki seni keşfedemezsin. Hadi keşfettin, dönüştüremezsin.
Çünkü doğru insana yakındır doğrular. Yanlış insana yakındır yanlışlar. Ama burada önemli bir nokta var. Toplumda çok kullanılır. Ahlak ile etik. Ahlak ile etik aynı kavramlar değildir. Ahlak bireyseldir. Etik kurumsaldır. Yani bir insanın ahlak anlayışı olur, etik anlayışı olmaz. Bir kurumun, bir şirketin ise ahlak anlayışı olmaz, etik anlayışı olur. Şimdi bunu niçin söylüyorum? Danışmanlık yaptığım şirketlerde bunları anlatarak alt detayları oluşturmaya çalışıyorum çünkü. Şimdi özellikle aile şirketlerinde patronun kişiliği, ahlak anlayışı yıllardır o şirketi yönetmesinden dolayı o şirketin etik anlayışı haline dönüşmüş olur. Yani o şirketteki çalışanlar bir iş yapacakları zaman ama patron böyle düşünürdü, ama patron böyle yapardı, ama patrona bir soralım, ama patron bunu istemez, ama geçen sefer böyle yaptım. Yani hep referans noktası patronun görüşü, düşüncesi, ahlak anlayışıdır. Şimdi patronun, güce sahip olan kişinin ahlak anlayışı bu şekilde şirketin içinde belirginse o şirketin etik anlayışı haline dönüşmüştür ve çok tehlikelidir. Şimdi bu anlatıdan sonra sizi çok önemsediğim bir kavrama getiriyorum ve 10 dakika sonra orada da noktayı koyacağım. Yaklaşık. Hani sonra soru cevaplar varsa geçebiliriz.
Tamam, tamamdır hocam.
Erdem, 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 erdem. Çok önemserim. Erdem. Hani diyoruz ya içimizdeki bizi keşfedelim. Şimdi demek istediğim şey nedir? Ahlakın övdüğü, ahlaklı olmanın gerektirdiği doğruluk, yardımseverlik, yiğitlik, bilgelik, alçak gönüllülük, iyi yüreklilik, ölçülülük gibi niteliklerin ortak adıdır erdem. Ve merhamet, sadakat, vefa, paylaşmak, alçak gönüllülük, iffet, hoşgörü, sevgi, saygı, vatan sevgisi, dürüstlük, şükretmek gibi kavramlar erdemli insanı, erdemli olma halimizi besler. Erdemli insan olmak, öz saygısı yüksek insan olmak demektir. Biraz önce anlattığım öz saygısı, sınırlarını bilen, sınırlarını bilen insan olmak demektir. Şimdi erdem nasıl ortaya çıkar? Denge ile ortaya çıkar. Şimdi bütün dinleyicilerimi ben 10 dakika şu an bana dikkatlerini vermelerini istiyorum. Çünkü zihinsel güzel bir sıçrama yapacağımız bir ana geldik. Erdem nasıl ortaya çıkar erdem? Denge ile ortaya çıkar.
Denge. Peki bu denge nasıl sağlanır, nasıl oluşur? İnsanın içinde 3 tane önemli güç vardır. Arzu gücü, öfke gücü ve düşünce gücü. Bu üç güç bir araya geldiğinde denge oluşur. Tekrarlıyorum. Arzu gücü, öfke gücü ve düşünce gücü. Bu üç güç bir araya geldiğinde denge oluşur. Arzu gücünün dengesi iffette gizlidir. Öfke gücünün dengesi cesarette gizlidir. Düşünce gücünün dengesi ise hikmette gizlidir. Olgun bir insanın, profesyonel bir insanın, zirvesini keşfetmiş, çıkacak, içindeki kendisini keşfetmiş insanın, Kronos Kairos'unu eşitlemeye çalışan insanın içerisinde iffet, cesaret, hikmet çok önemlidir. Ve bu üç güç dengede ise kişi de dengededir. Arzu gücünün dengesi bizde iffeti doğurur. Öfke gücünün dengesi cesareti doğurur. Düşünce gücünün dengesi ise hikmeti doğurur. Şimdi dikkatinizi çekiyorum. Arzu gücünün dengesi bozulursa biraz önce söylediğim iffet yara alır, tamah gelir, utanma gider. Tekrarlıyorum. Arzu gücünün dengesi bozulursa iffet yara alır, tamah gelir, utanma gider. Öfke gücünün dengesi bozulursa cesaret yara alır, öfke gelir, akıl gider. Düşünce gücünün dengesi bozulursa hikmet yara alır, haset gelir, bilgi gider. Sonra ne olur? Sonra ne olur? İffet haramdan uzak, uzak durmaktır. Tamah açgözlülüktür. Haset kıskançlık ve çekememezliktir. Sonra ne olur? Öz saygısı düşük, özgüveni tavan yapmış kişilerde tamah ve haset gibi olumsuz özellikler maalesef bolca bulunur. Bir insanda o insanı zehirleyen, biraz önce söylediğim üç dengeden uzak olmasını sağlayan tamah ve haset gibi zehirli duygular var oldukça ve çoğaldıkça kişi kendi içindekini keşfedemez. O kişiye hayat da üflenmesi zordur. Kaybolur bu kişi hayatının içerisinde. Ne demiştik başta? Hayat insanın potansiyelini keşfederek keşfettiği potansiyeli performansa dönüştürme sanatıdır demiştik. Potansiyelini keşfetmezsen kendini tanımadan yaşarsın. Sadece istersin, kendini zorlamazsın, kolaya alışırsın, ataletli hayatla tanışırsın demiştik. İşte bu söylediğim erdem kişide yoksa maalesef kişiyi oraya taşır.
O halde içimizdeki sizi keşfetmek için Kronos'u Kairos'a eşitleyeceğiz. Bakış açımızı değiştireceğiz. P eşittir P'yi sağlamak için donanımı yazılıma dönüştüreceğiz. Aynı zamanda potansiyeli performansa çevireceğiz. Gayret ile sonuç arasında bağlantı kuracağız. Odağım gerçeğimdir ilkesini her sabah o ikigayimizle yataktan kalktığımızda bileceğiz. Sorumluluk alacağız ve gelişimi amaçlayacağız. Yaptığımız işe dört elle sarılacağız. Annemiz babamız bize der idi geçmişte, oğlum, evladım, kızım, bir işte başarılı olmak istiyorsan dört elle işe sarıl. Nedir bu dört el? İkisi burada. Diğer iki dört el nerede? 1, 2, 3, 4. Dört el budur. Dört elle, yani zihnen, kalben ve iki elinle birlikte yaptığın zaman sonuçları değiştiriyorsun. Kendini sonuçtan sorumlu tutacaksın. Geleceğine sahip çıkacaksın ve yaptığın işe yüreğini koyacaksın. En iyi sonucu elde etmek için kendini zorlayacaksın. İçindeki kendini keşfetmek için. Artık kapatıyoruz. Son birkaç dakika. Zirve performansı yakalamak için içindeki kendisini keşfeden insan başarıya odaklıdır. Harekete geçer, değişim yaratır, iz bırakır, sonucu değiştirir. Umut yaratır, ilham verir, heyecan yaratır. Hangi insanda bunlar varsa o kişi bilin ki içindeki kendisini keşfetmiş, keşfetmekte olan, bunlara omnes ultima katı gelmeden yaşamak istediklerini yaşamaya sevdalı kişidir demek. Sevgili arkadaşlar, Tanrı bize iki yuvarlak organ verdi. Biri düşünmek için, diğeri oturmak için. Hayatta huzur ve mutluluk hangi yuvarlağı kullandığınıza bağlıdır. Çevrenizdeki insanlara bakın. Bunu çok net göreceksiniz. İnsanların sonuçlarına bakın. Çok net göreceksiniz. Çünkü sonuçlar hangi yuvarlağı kullandığına bağlı olarak sana sonuç üretir. O halde içindeki kendisini keşfeden insan sorumluluk alır, gelişimi amaçlar, değişim yaratır. Bu amaçla çevresindeki insanlara ilham verir, sonucu değiştirecek etki yaratır. Hayatı üfler aslında. Ve zirve performansını göstermek için, bulmak için içindeki kendisini keşfeden insan, başta söylemiştim, yeni sorumluluklar üstlenerek kendisini ödüllendirir. Sorumluluktan kaçan kendisini keşfedemez.
Yeni sorumluluklar üstlendiği zaman insan kendisini keşfeder ve kendisini ödüllendirir. Çünkü ne demiştik başta? Sorunu insanlar çözmez, davranışlar çözer demiştik. Şimdi bu çerçevede olaya baktığımda her şey çok net anlaşılıyor diye düşünüyorum. İzninizle kapatırken kitabımın arka tarafındaki bir ifadeyi okuyarak arka kapağındaki kapatmak istiyorum. Hatta buradan sonra bir cümle daha okuyacağım. Hayatın sizi içine çeken ve hayatınıza anlam katarak size yaşama sevinci veren tılsımı kaybolduğunda onu düşünün. Hayatı üfleyen adamı. Ben hep böyle yapıyorum. Bana üflenen hayat size de üflenecektir. Biliyorum. Sizden öncekiler bu kitabı aldılar, okudular, etkilendiler, değiştiler. Hayatı üfleyen adam ile tanıştılar. Ben bir mucizeyim diyebilmenin mutluluğunu yaşadılar. Şimdi de değişim yaratıyorlar. Ben bir mucizeyim diyebilmek için sıra sizde. Kendi içinizde sizi şaşırtacak ölçüde etkileyecek değişim yolculuğuna çıkmaya hazır mısınız? Ve son cümle. Bu kitap, Hayatı Üfleyen Adam kitabı, kendisinden, ailesinden, yaptığı işten ve ülkesinden sorumlu olup, Türkiye'nin geleceğinden umutlu olgun insanların kendilerini tanıyarak yaşam sevinçlerini arttırmaları ve umutlarını çoğaltmaları için yazılmış. Güzel günlerde okumaları dileğiyle, okuyucuların bu kitabı okurken bilsinler ki onlara hayat üflemek istiyorum. Bugün olduğu gibi hayat üflemek istiyorum. Ziya Bey, söz sizde.
Hocam çok teşekkür ederiz. Yani herhalde canlı olsaydık burada sizi bütün arkadaşlarımız bu şekilde alkışlıyor olurdu. Ben onların namına alkışlamış olayım hocam. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Şimdi Q&A kısmında sorular oluşmaya başladı.
Tabii.
Dilerse dostlarımız Q&A kısmına sorularını yazabilirler. Hemen size iletiyor olacağız. Hatta oradaki soruları da bakıp like atabilirler. Yukarıya çıkan soruları yönelteceğiz. Süremiz yetmezse en beğenilen soruları sormuş oluruz size.